Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Kaan Demirkuşak. Bir inceleme videosuna daha hepiniz hoş geldiniz. Bugün gerçekten çok çok uzun zamandır beklediğim ve çok şansa aldığım Black Series Bo Katan, Bo Katan Kryze ya da nasıl okumak istiyorsanız figürü. Ee, Amazon'a düştüğünde alamamıştım, denk gelmedim. Daha sonra Tolga'yla <laughs> random sohbet ederken birden Tolga ah Bo-Katan düştü düştü deyip beş dakikada tükenmeden iki tane alabildik. Birisi ona biri bana. Ee, tam da böyle doğum günümde aldık. Çok da iyi oldu. Ee, çünkü tekrardan Amazon'un <laughs> store'a girmesi zor. Yani Türkiye'de de almak istiyorsanız ya Amazon'a ya da bir işte B B T S'den falan alacaksınız. Ben de B B T S'e girmeyi sevmediğim için çok, e, Amazon'dan çekebildim. Evet, Bo-Katan. Hepimizin e, Clone Wars'a tanıdığı, daha sonra Rebels'a gördüğü ve en sonunda Mandalorian'da hepimizin kalbini kazandığı bir karakter. Ve o kadar yapımda gözükmesine rağmen ilk kez Black Series'de figür çıktı. Clone Wars figürü yok, Rebels figürü yok. Ee, Black Series'e çıkınca ben de çok sevdiğim bu karakterin figürünü almak istedim. Ee, uzun zaman sonra da aldığım ilk Black Series figürü oldu. Şöyle gördüğünüz gibi yanında e, pozu gayet hoş. Aşağıda, aşağı demişim. Arkasında ne yazıyor? Hemen şöyle kameranı netleyelim. Ee, yetenekli bir savaşçı. Bo-Katan Kryze e, efsane bir Mandalorian'dır. Ee, İmparator, İmparatorluğun Mandalor'un e, şeyinde, baskınında, daha doğrusu occupation yani saldırısında imparatorlukla birlikte olmayı reddetmiştir diyor. İmparatorluğa karşı savaşmıştır diyor ve buradan da gördüğünüz gibi Star Wars The Mandalorian'la onuncu figür olduğunu görebiliyoruz. Aa, iki tane pistolü çıkıyor ve bir tane de kaskı var. Zaten figürün e, karakterinde başka bir şey yok zaten. Bakın jetpack'i de var arkasında, şurada görebildiğiniz gibi. O zaman hemen açalım. Black Series'in en sevdiğim şey kutularının, özellikle yeni kutularının çok basit bir şekilde açılması. Şuradan iki tane bantı var arkadan, onları şöyle hemen bıçakla kestim. Bir de yanlarında şöyle iki tane bantı var. Bir burada, bir de şurada. Bunları kestiğim gibi rahatça açabileceğim. Aldım şöyle. Şuradan çıkardım. Ve Bo-Katan'ımız artık açık. Şöyle hafif biraz aşağı aldım kamerayı. Arkasında da gördüğünüz gibi jetpack'i var. Silah tutacakları var. O zaman çıkartalım kutusunu. Kağıdı da yere düştü. Onu da şöyle koyalım köşeye. Önce ben her zaman silahlarını çıkartıyorum. Bilmiyorum, ben de bu alışkanlık. Bunları gösterelim şurada. Bayağı bildiğiniz Mandalorian silahları, klasik. Ya Mandalorian dediğim mi? Clone Wars'ta gözüken Mandalorian'ların silahları. O da hoş bir detay. Kaskını bakalım. Şöyle. Kaskı permi serçe falan girecek kadar şey. Bayağı güzel, detaylı.
Ve hoş. Cidden çok beğendim. Ve sonunda figürümüzü de çıkartalım. Biraz zor olacak gibi. Ama çıkıyor. Evet. Jetpack'ini de gösterelim önce. Gördüğünüz gibi Bo-Katan'ın jetpack'i böyle. Ve tabii ki Bo-Katan'ın kendisi. Hemen eklemlerini kontrol ediyoruz. Kol eklemleri, eller, bacaklar, dizler ve ayaklar. Evet, hepsi maşallah sapasağlam. Evet, tabii belini de kontrol edelim. Gayet yerinde, kafası zaten. Sıkıntı olacağını düşünmüyorum. Yani yüzünü de şöyle hemen yakınlaştırayım. Ee, Black Series'in yüz benzerlikleri bazı figürler iyi, bazı figürler kötü. Bence ortalama bir benzerlik diyebiliriz. Hani çok bir şey beklenmez. Yani Hot Toys'un Bo-Katan'ını görmüşsünüzdür. John Cena'ya benziyor gerçekten. Yani en azından John Cena'ya benzemiyor. <laughs> Black Series versiyonu gayet hoş. Yani bence yirmi dolarlık bir figür için. Gerçi yirmi beş dolarlık ya, yirmi dolarlık değil ama. Her neyse. Evet, silahlarını eline verelim ablamızın. Çünkü Mandalorian gerçekten çok hoş. Yani sırtına da şöyle gördüğünüz gibi takalım jetpack'ine. Çok hoş bir figür ya gerçekten. Kafasına da şeyini geçirelim. Ve Bo-Katan hazır. Ve hazır. Cidden çok hoş bir figür. Yani Black Series kalitesi için özellikle çok başarılı bence. Ee, yani Black Series kole-, koleksiyonerlerin kesinlikle alması gereken bir figür. Yani bunu alıp üç yetmiş beş biriktiren insanlar da gördüm. Çünkü dediğim gibi Bo-Katan çıkmış ilk figürü. Ee, ve kalite olarak da bayağı iyi. Hani zırhını falan da şöyle görebilirsiniz. Bayağı hoş yapmışlar. Çok beğendim ya. Yani Kit Fisto'dan sonra herhalde en beğendiğim Black Series figür diyebilirim. Yani Kit Fisto da o benim için çok özel bir yerde olduğu için. Çok hoş figür olmuş. Ee, rafta Mandalorian'ın yanında duracak. Çok beğendim. Şöyle silahlarını da isterseniz şuralarına, e, koyabiliyorsunuz. Ama ben koymayı tercih ediyorum. Her zaman ellerinde genelde daha iyi duruyor silahlar. Hani çok böyle tabii, e, işte ağır silah olan insanların eline ağır işte şu tabancaları ceplerine falan koyduğum da oluyor ama, e, Mandalorian'larda öyle bir şey yok. Bo-Katan'da yok <laughs> aslında. Gerçekten çok hoş bir figür. Cidden helal olsun. Aferin Hasbro. Hasbro yapıyor ya artık bu işi. Yapıyor bir spor. Şöyle şunları da gösterelim.
Başka bir şeye bakın. Şuralarında şöyle bir şeyler var mı diye bakıyorum. Yok. Diz, dizinde gördüğünüz gibi böyle diz zırhları var. Göğüs zırhı var. Kaskı zaten çok iyi. Şöyle roketleri var. Şu elinde, bu elinde yok. Cidden çok başarılı figür ve kaskı da rahatça çıkıp takılabiliyor. Ee, onu da iyi yapmışlar. Çünkü bazı eski figürlerde şey vardı. Kaskını çıkarıp taktığınızda işte saçının boyası vesaire gidebiliyordu. Şu kaskı biraz kalın yaptıkları için. Ama bunu da gayet güzel ve başarılı yapmışlar. Ee, ben cidden bayağı beğendim. Şöyle şunu da kutusuna koyalım. Size göstermedim tabii ama hemen şurada iki saniye kutusuna koyuyorum. Şöyle arkasına koyalım. Cidden çok hoş bir figür olmuş. Ee, çok beğendim. Uzun zamandır da bekliyordum. Tebrik ediyorum Hasbro'yu. Ve Black Series koleksiyonerlerine kesinlikle tavsiye ediyorum. Almanız gereken figür bence ya. Yani Amazon'a tekrar düşer mi? Ee, hani Amazon fiyatlarına bilmiyorum. Ama biz düşmeyecek diye düşünürken birdenbire denk geldik de bulduk. Şey öneririm size. Amazon'da istek listenize ekleyin. Ee, store geldiği zaman Amazon genelde haber veriyor. Ama e, yetişmeniz lazım tabii. Biraz da şans gerekiyor. Ya da gidip işte Big Bad Toy Store'dan falan filandan verebilirsiniz. Ya da işte Türkiye'de getiren satıcılardan vesaire biraz daha yüksek fiyatlara da olsa onlardan belki alabilirsiniz. Dreamers bunu getirir mi? Bu wave'i getireceğini sanmıyorum. Ama belki getirir. Evet. Bo-Katan incelememiz de buraya kadardı. Cidden çok beğendiğim figür oldu. Umarım siz de beğenmişsinizdir. Eğer öyleyse kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Görüşmek üzere. Güç sizin olsun.